Onu yap ha, hard yap hard. 10 levelim ama olsun.
Yeter ki para <laughs> olsun da.
Kanka 11 milyon galiba gelecek para.
Tamam oğlum işte hard yap.
Olsun olsun, haydi haydi. Eski parayla değil de oğlum.
Ben de hardlar oynadım oğlum Minecraft'ta.
Yok.
Ne diyorsun sen?
<laughs>
<laughs> Hadi.
Bedran 1.5x yap.
1.2 oluyor. 1.5 olmuyor. Hazırsanız başlıyoruz.
Haydi.
Tabii ki de hadi hadi. Diyorlar.
Oğlum ben 230 seviyeyim. Siz 24 lan oğlum.
Oğlum sen hilesin lan.
La haydi haydi.
Bak ben alın terinle geldim 24'e.
Ne olacağız? Asker mi olacağız?
Kanka sen askersin, biz ambulans şoförü. Veya İsmail abi sen ona geç askere.
Tamam tamam.
Heh.
Sakin ol pehlivan.
Ben hazırım.
Hazır verin.
Dur la ben aynısını
Enter'layın.
Bir dakika.
giyinemiyorum.
Abi enter ver.
Ama aynısını giymeyelim.
Tamam. Nerede? Giymeyelim mi?
Hayır.
Tamam.
Hazır.
Başlayalım haydi.
Haydi.
Dur bir. Hadi. Tamam ben hazırım.
Haydi. Helikoptere mi bineceğiz?
Yok. Herkes seçtiği arabayla gidecek görev yerine. Ben tek gideceğim.
Benim arabam yok ki oğlum.
Siz şeyle gideceksiniz. Kendi arabanızla.
Ama olmadı niye?
Ah bir kişi daha olacaktı ne sararım.
Ambulansa gideceğiz lan.
Ben ambulansla gidiyorum, siz şeyle.
Bu arada bir tane araba bıraktım.
Sağda zırhlıyla.
Bak benim arabam nerede?
Ha benim araba oradaymış.
Bak benim arabam orada.
Haydi. Beyler sağdan soldan saldırı yiyebilir, haberiniz olsun. Herkes görev yerine gitmeye başlıyor.
Ya Allah.
Abi saat gece 12'de benim internet gitti ya.
Bak oyunda yok. Bak sende var.
Bir saatimiz var.
Keşke arabamı alsaydım.
Abi kaçarken zırhlı araba lazım. Oğlum bir ambulansı geçemiyorsunuz lan.
Ya ben geçmek istemiyorum.
La bilerek geçmiyoruz la.
<laughs>
Artistlik yapma.
Ne yaparsın Bedirhan? İşte rahatsız ya.
Neyse tamam yürü yürü. Arabayı şimdiden bozmayayım da ben.
Sarı markerınız orada, eminsiniz.
Evet.
İkimiz de yanlış mı gidiyoruz sanki?
<laughs> Yok belli olmaz size.
Geleyim mi?
Yok yok geldim ben geldim.
Ne yapacağız şimdi oğlum burada?
Ha gelmişsiniz ya lan.
Helikopteri mi alacağız? Ama helikopter geliyor.
Ne yapacağız lan? Helikopter geliyor.
Helikopteri bekleyin diyor hatta.
Oğlum bak kapım açık.
Abi helikopteri bekleyin değilse helikopteri bekleyeceğiz.
Şu tarafa şöyle döneyim de o zaman. Ateş edersin <laughs> buraya etsin.
Arabaya kaçış pozisyonu ayarlayalım.
Abi hiç ölme hakkımız yok ha. Öldük, görev iptal oluyor. Öldük, görev iptal oluyor. Normalde bir kere daha
Kemal bekle, Kemal bekle. Benim kapım yok.
normal modda açınca bir kere daha
<laughs>
Helikopteri takip edeceğiz. Atla atla.
doğma hakkımız oluyor.
Devam ki.
Helikopteri takip edeceğiz. Atla.
Ha tamam Sağ sağ.
Allah, geç gördüm ha helikopteri takip etme yazısını.
Sen neredesin Bedirhan?
Abi ben hastanede ceset arıyorum.
He, araba.
Bu ne yapıyor burada?
Biz bu görevi sanki yaptık mı?
Evet.
Hatırlıyorum, bir helikopter takip etme falan yapıyorduk.
Ablamı öldüreceğiz.
Bunda çatışarız büyük ihtimalle.
Arabayla gireyim yoksa?
Evet. Bir dakika. Silahımı bir ayarlayayım.
Belki ben de ayarlayayım.
Arabayla git, daha havalı olsun.
Aynen arabayla bir parçalayalım onu, ondan sonra silahlı tararız.
Devam ki. Ya Allah.
Oğlum ben burada ceset arıyorum la.
Selamun aleyküm. Çok güzel. Güzel içinden geçti.
Ben giriyorum.
Bir.
Oğlum benim canım azaldı.
Dur, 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 yeter, yeter, yeter. <laughs>
Öleceğim ben bir şey diyeyim mi Bedirhan?
Oğlum ölmeyin lan.
FPS oynayayım da dur.
Oğlum ölürseniz bak ciddiyim ha. Direkt görevi baştan alacağım. Ölme hakkımız yok. Hard açtık diye.
Tamam. Lan canım azmış.
Bu bir.
Bir can fulleniyor.
Bu bir. Oğlum karşıda da pusay gelmiyorlar.
Döndür, biz gideriz ya, sıkıntı yok. Canım fullemiyor.
Öldüm.
Allah'tan ölmeyecektik ha.
Hani ölme hakkımız yok.
Ya oğlum şerefsiz ya.
Senin
Ölme de ölme ölme botsun ya.
nasıl bir oyun oynuyorsun lan?
Abi nasıl bir oyun oynaysın da tek kişiyim, düştüm polislerin önüne.
E ne yapayım, sen demedin mi geç oraya?
Enter'a bas. Enter'a bas.
Ya oğlum bomba atma.
Lan bana atıyor.
Bomba atma derim anlamayayım seni ya. Korkak top. Arkandayım arkanda.
Ben ne yaptım lan sana?
Bazı İsmail abi vurdum.
La oğlum dur la dur. Bilerek sana dokunmuyorum ki.
Fazla konuşmayacağım Bedirhan.
Dur diyorum, anlamıyor ki ya.
<laughs>
Oğlum roketi nereden alıyorsunuz ya? Lazer silahlarını, roketleri.
Allah Allah. İki mermim kaldı.
Niye?
Bir dur la. Hala durmuyor la. La oğlum dur dur. Ha ben uyarmadım bak.
Diğeri nerede?
Adam olacaksın oğlum.
La oğlum dursana la.
Ha dur az dur.
4-3 oldu.
<laughs>
<laughs> Çabuk! Kaçın ulan!
Gel gel amına.
Kaçma.
Berk gerçekten.
Kaçma.
Sen gerçekten kaşındın ha.
<laughs>
Sen sağ tarafa bak.
Öldün mü lan?
Ben de öldüm, sen de öldün.
Sen ne ara arkama geçtin?
Ya.
<laughs> Oğlum arabaya binebilirsen bana hep yakalayamazsınız beni.
Kaçma kaçma kaçma. Cidden kaçma.
Ha, hadi görüşürüz.
Ne oldu lan?
Öyle patladı mı? Yok.
Patlamaya gerek yok sen.
Öl ibne. Oğlum sen botsun. Yat lan aşağı.
Oğlum ikiye tek yalaysınız. Hadi birbirinizden de savaşın da.
<laughs> 230 lirası oğlum.
Savaşmıyor da sen kaşındın ama. Ben sana dokunma dedim.
<laughs> Oğlum senin, Bedirhan şimdi senin lag var ya oğlum.
Bak. <laughs> Yatarsın.
Adam nişancıdan pusmuş amına koyayım.
Ya.
Yat lan aşağı.
Düştüm ya lan.